Herkese selamlar, ben Onur Can Güner. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle ben iyiyim, teşekkür ederim. Bugün Isparta'dan İstanbul'a geri dönüyorum. Ee, yolculuğumuz toplam altı yüz yetmiş kilometre. Ee, şu an navigasyon açtım. İlk durağımıza beş yüz otuz sekiz kilometre var. Daha sonra e, evimize ulaşmamıza da bir doksan yüz kilometre civarı var. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve ufak da olsa yorum atarsanız sevinirim. İyi seyirler. Isparta son dönemlerde gülden sonra lavanta da bayağı meşhurlaştı. Her yerde lavanta tarlası mevcut. Ee, millet düğün çekimi, işte ne bileyim özel çekimler için buraya geliyor. Şu an benzini fullledim. İzmir'den buraya gelirken altı nokta sekiz kilometre, şey altı nokta sekiz litre civarında bir yakıt tüketimi yapmıştı araç. Ee, bakalım Isparta'dan İstanbul'a dönerken kaç litre yakacak? Eğer Dilovası'nı dolaşırsam bir saat fark ediyor. Eğer Osman Gazi'den geçersem bir saat daha erken varıyorum. Ee, bunun kararını yolda vereceğim. Nasıl ilerlemem gerektiğini. Burada eski tip iki, iki şeritli bir yol var. Afyon'a gidene kadar bu şekilde. Aslında genel olarak hep yol iki veya üç şeritli oluyor. Böyle otobandaki gibi dört şerit vesaire yok. İzmir otobanındaki gibi. Şu an Keçiborlu civarındayım. Ve yolda aşırı radar var. Ben de hızımı şöyle sabitleyeyim olmadan. Bu arada bu kanalımdaki dördüncü uzun yol vlogu. Diğer üç vlog bayağı sevildi. Özellikle İstanbul'dan İzmir'e giderken bayram trafiğindeki vlogumuz bayağı izlendi. İlk atmış olduğum Peugeot iki yüz altı ile olan vlog da dört bin civarı geçmiş şu an izlenmesi. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Güzel güzel yorumlar yazıyorsunuz. Hani ben de sizin istemiş, istemiş olduğunuz şekilde ilerlemek istiyorum. Şu an hafta içi günlerden e, çarşamba. Hani yolun durumu yoğun mudur tam olarak bilmiyorum. Hani şu anlık şehrin içinden geçtiğimiz için e, ister istemez hafta için trafiği var geçtiğimiz şehirlerde. Ama İstanbul'da ister istemez bir trafikte kalacağız gibi gözüküyor. Aşama aşama e, size videoları paylaşmaya devam edeceğim.
Şu an Afyonkarahisar'a vardım. Ee, yola çıkalı toplam yüz elli bir kilometre olmuş benzin aldığımdan beri. Bakalım genel tüketimi vesaire nasıl aracın. Ee, yüz elli iki kilometre bir saat kırk sekiz dakika olmuş. Ee, ortalama hızım seksen dört. Genelde yüze falan sabitledim. Yakıt tüketimi de altı litreye düştü. Hani gitgide yavaş yavaş benzin bayağı düştü diyebiliriz. Hani bundan iki sene önce İzmir'e giderken de beş nokta dört, beş nokta beşi görmüştüm. Hani İstanbul'dan İzmir'e gittiğimizde on bir litre yaktı ama bu sefer gerçekten daha da çok şaşırttı. Gitgide düşüyor demek ki basmadıkça araçtan yakıt tüketimini bayağı etkiliyor. Tiguan için söyleyebileceğim tek şey bu. Hani bir beş motora sahip yüz elli beygir. Hani bastığım zaman çok güzel ilerliyor ama yakıt tüketimi aşırı yüksek oluyor. Yani şu an ortalama yüz yüz on, maksimum yüz on beşe kadar çıkıyorum. Hızı sabitliyorum. Hızda bulunsun. Buradan Afyon'da. Oradan sonra Bilecik, Bilecik'ten Osman Gazi sapağına bağlanıp oradan Bursa, Osman Gazi ve Beykoz'a uğrayacağım. Beykoz'dan da Büyükçekmece'ye geçeceğim. Şu an Beykoz için dört yüz yirmi kilometre var. Beykoz'dan da e, Büyükçekmece bir seksen doksan kilometre civarı. Yani toplam yolculuğumuz altı yüz yetmiş kilometre, altı yüz seksen kilometre civarında olacak. Yol dediğim gibi şehrin merkezine girdiğimiz zaman biraz trafik oluyor. E, tüm yol boyunca iki şeritli bir yol. E, otoyol değil, şehrin merkezine gittiğimiz için ortalama hız sınırı doksan yüz kilometre civarında. Bazen yüz on levhaları da oluyor. Ama yolda bayağı bir radar ve çevirme var. Hani biz de bir kere çevirmeye girdik. Yani gideceğimiz yere bir yarım saat geç gidelim. Kazası belası gidelim. Yani sizler de aynı şekilde. Yani her seferinde tekrar tekrar nitelendiriyorum ama gerçekten yolda kalmış araçlar yine var. Ee, lütfen yola çıkmadan hani lastiklerinizi, aracın bakımını bir baktırıp öyle çıkın. Ve yolda hani sigara içiyorsanız gerçekten hani dışarı atmayın. Biz e, İzmir'deyken Zeytinlik bölgesinde bir yangın çıkmıştı. Hatta ben aradım. yüz on iki arayarak hani bir şikayette bulundum. Hani böyle böyle bir duman çıkıyor gibisinden. Daha sonrasında Kuşadası'na geldiğimizde de e, yangın başlamıştı. Bütün ülkemizi doğal afetlerden inşallah hep birlikte koruyalım. Hani gerçekten ufacık sigara bile nelere mal oluyor gördük. Çok üzgünüm ben de. Allah beterinden korusun. İnşallah son olsun bunlar da. Yine adım adım size yoldan kareler paylaşacağım. Tekrardan iyi seyirler.
Herkese tekrardan selamlar. Ee, şu an Kütahya'da ilk molamı verdim. Ee, on on beş dakikalık ufak bir mola verdim. Hem araç dinlensin hem e, biraz dinlenelim diye. Şu an burada hava biraz bulutlu. Ee, yağmur çiseliyor ama aşırı sıcak. Ee, yolda ufak ufak dumanlar vardı. İnşallah dediğim gibi e, yangın yoktur. Ama e, biraz tedirgin oldum ben de. Çünkü İzmir Çeşme otobanında gördüğüm manzara ve işte Kuşadası'ndaki olaylardan sonra e, insan tedirgin oluyor. İnşallah dediğim gibi tekrar Allah yaşatmasın. Şu an Kütahya'dayız. Ortalama bir dört saatlik falan Beykoz'a bir yolumuz kaldı. İnşallah sağ salim varırız. Ee, yani şehir içinden gittiğimiz için biraz yol çok uzun sürüyor. Yani normalde e, İzmir otobanı gibi dümdüz ve hiç böyle şehrin içine girmesek e, dediğim gibi bu kadar uzun süreceğini düşünmüyorum. Çünkü hemen hemen aşağı yukarı aynı kilometre ve yedi saat civarında bir yol sürüyor. E, biraz sonra yola çıkacağım. Şu an Bilecik sınırındayım. Bozüyük'e bir on kilometre yolum kaldı. E, Beykoz içinde iki yüz yetmiş iki kilometre üç saat iki dakika gösteriyor. Bu bölgede bayağı güneş panelli elektrik üretim tesisleri mevcut. Isparta'da vardı, Afyon'da vardı. Şu an bu Bozüyük yaklaşıyoruz, burada da var. Ayrıca rüzgar panelleri de var dağların tepelerinde. Bir an önce otoyola bağlansak çünkü bu iki şerit yol insanı biraz sıkıyor. Burada yeni bir yeni kasa galiba, transit gibi bir şeydi. Üstünü folyoyla kaplamışlar. Yol test sürüşüne çıkmış. Sürekli yolda hız sınırı şeyi var. Burada yaşayanlar için de bu otoyol bayağı ses yapıyordur. Kamyondur, otobüstür, normal arabadır, sürekli vız vız geçiyor. Tahminim Bozüyük'ten Osman Gazi yoluna bağlanacağız diye düşünüyorum. Geçen sene de galiba bu yoldan gidip o şekilde bağlanmıştı. Bozüyük'ün oradan eski bir dağ yolundan Osman Gazi yoluna bağlanmıştım. Bakalım şimdi nereden atacak. Yine radar var yolda şu ileride.
doksan kilometre sınırı. Ben de hızımı sabitleyeyim. Şöyle bir direk gibi bir şey var. Şu köprüyü geçtikten sonra orada bir tam yolun ortasında şey vardı diye hatırlıyorum. Aşama aşama devam ediyoruz. Bozüyük'ü geçeli beş kilometre oldu. Ee, paralı yola bağlandım. İnegöl Bursa Sapan'dan giriş yaptım. Daha önce de bu yoldan geçmiştim, bahsetmiştim. Dağ yolu. Ee, buradan İzmir otobanına bağlanacağız. Yani Bursa otobanına bağlanıp oradan Osman Gazi'ye geçip daha sonrasında Pendik civarından çıkacağım. Buralar da bayağı güzel. Her yer yemyeşil. Çam ormanları. Beykoz için iki yüz kırk bir kilometre yolum kaldı. Güzergah ortalama bir yetmiş seksen kilometre ama full virajlı. Hatta keskin virajlar da mevcut. Dağların arasından devam ediyorum. Bursa'ya tahmini bir altmış kilometre falan bir yolum var. kırk bir kilometre sonra Çanakkale yönüne doğru Bursa İstanbul Sapan'dan döneceğiz diyor navigasyon. Büyük ihtimal oradan da otobana bağlayacak diye tahmin ediyorum. Ama yol gerçekten şahane ya. Dümdüz gitmek insanı bazen böyle algısını kapatıyor ama bu yol böyle güzel. Sürekli bir atraksiyon var. Bir sağa dönüyoruz, bir sola dönüyoruz. Yani tam doğanın içinde şu an yol çok güzel. Ben daha önce geldiğimde ilkbahar gibi falandı. Bu kadar ağaçlar yeşil değildi. Şu an tam bir yaz havası ve yemyeşil.
Şu an bir tünele giriyoruz. Mecit tüneliymiş adı. Camları bir önceki sefer benzinlikte usta şey yıkadı pompacı ama yine her yeri sinek ölüsü oldu. Otobana bağlandım. Bir altı kilometre sonra Yalova sapağından e, Osmangazi sapağına bağlanacağım. Maalesef İnegöl tarafında e, bir trafik mevcuttu. İtfaiye ekipleri gelmiş. E, sanırım e, orman yangını mevcuttu. İnşallah çok büyük bir şey yoktur. üç dört tane itfaiye ekibi olay yerine gidiyordu. Şu an için yüz elli altı kilometre yolum kaldı Beykoz'a. bir saat kırk beş dakika gösteriyor. Bu zamana kadar araç iki çizgi benzin yaktı. Otobana çıkınca bir yüz otuz yüz kırk yaptım. Ona rağmen bakalım şu an yakıt tüketimi ne alemde. Biraz hızı yükselttiğim için altı buçuk litreye çıkmış. Şu ana kadar dört yüz on dokuz kilometre. dört saat kırk dokuz dakikadır yoldayım. Ortalama hızım da seksen yedi. Hani otobana çıkmasaydım, biraz basmasaydım hala yakıt tüketimi altı litre civarındaydı. Yine iyi yani. Geçen seferki on bir litre yakışına göre altı buçuk yedi litre bir şey değil. Tabi altı olsa daha iyi olur. Hatta beş buçuk. Ama işte insan uzun süre yüz yüz onla gidince, otobana çıkınca bir yüz yirmi yüz otuz yüz kırk yapası geliyor. Yani çok uzun sürdü yol. Osmangazi Köprüsü gözüktü. Hani şu an belki kameradan gözükmüyordur. Tahminim herhalde bir yedi sekiz kilometre kaldı kalmadı. Varacağımız noktaya seksen beş, ilk durağımıza seksen beş kilometre kaldı. İster istemez İstanbul trafiğine kaldık. İş çıkış saatine denk geldi şu an. Saat dört yirmi beş. Vardığımızda dört buçuk gösteriyor. Bakalım oradan ki işimiz bittikten sonra artık akşam yedi mi olur, sekiz mi olur, sekiz buçuk mu olur? Büyükçekmece'ye varmamızı göreceğiz. Önemli olan sağ salim var mı? Ama bu yol da beni yordu. Geçen İstanbul'dan İzmir'e giderken on bir saatte gitmem gibi. Şu an kaç saat oldu? dokuz buçukta çıktık.
sekiz buçuk, sekiz saat olacak Beykoz'a varmamız. Oradan da bir iki saat öyle yapsa yine, yine bir on saate yakın araba kullanmış olacağım. Bu beş yüz yirmi dört lira diyor. Demek ki zam gelmiş yine. Merak ettim. Biraz sonra komple ne kadar tutuyor bakacağım. İstanbul'dan İzmir otobanı dahil. Osmangazi Köprüsü dahil. Köprüyü geçene kadar biraz kamera açık kalsın. Yani Dilovası'nda dolanmak istemiyorsanız maliyeti beş yüz yirmi dört lira. Yani bir saat boyunca aracın yakacağı rakam da hemen hemen o, o rakamlardır. Sadece zamandan tasarruf ediyorsunuz. Köprüde sınırı doksan. Geçen gün arkadaşım dedi zaten Temmuz ayında zam gelecek diye ama eğer tek köprünün maliyeti beş yüz yirmi dört ise çok ya. O zaman İzmir'e gitmek herhalde bin iki yüz, bin üç yüz, belki bin beş yüz mü oldu artık, kaç paralı bilmiyorum. Burada biraz hava sisli.
İstanbul'un içinden gittiğim zaman ikinci köprüden e, Malof'un oradan gitmeye kalksam iki buçuk saat gösteriyordu. Bu yol bir saat on dakika falan gösteriyordu Beykoz'dan. Şu an dediğim gibi iş çıkış saati olduğu için e, trafik kilitlenmiş. Ben de buradan gitmeyi tercih ettim. Umarım sizler de izlerken zevk almışsınızdır şu ana kadar. Cam biraz leke olmuş. Sıkıyorum ama çıkmıyor. Yarın bir arabayı yıkamam lazım. İstanbul'da şu an hava parçalı bulutlu. yirmi beş derece. İzmir'deki kırk dereceden sonra burası bayağı bir serin geldi şu an. Ee, yolda da İnegöl'ü geçtikten sonra bir dolu yağdı. O anları çekemedim. Ee, yangın vardı zaten. Daha önce söylemiştim. İtfaiyeler gidiyordu. Tam o sıra bir dolu yağışı başladı. Bu arada biraz yakıt tüketimi arttı sanırım. Onu da bakalım videoyu bitirmeden önce. Ne alemdeyiz? Genel bakış. yedi nokta ikiye çıkmış şu anlık. Çünkü otobana çıktıktan sonra e, hız limitleri yüz kırk artı yüz on aşım olduğu için yüz elli dörde kadar falan çıkılıyor ama ben bir ortam yüz otuz yüz kırk civarına falan çıktım. Ara ara yüz elliye de geldim. O yüzden yakıt tüketimi biraz arttı. yüzde gittiğimiz zaman yüz, yüz beş, yüz on civarına gittiğimiz zaman da yakıt tüketimi altıya kadar düşmüştü. Yani yakıt tüketimi Volkswagen grubunda tamamen sizin elinizde. Hani çok yakmasını istemiyorsunuz gerçekten yüz civarına gittiğiniz zaman yolda. Hatta doksan beş, doksanda ama o zaman da çok yol bitmiyor. Hani yakıt tüketimi o zaman altı hatta beş nokta sekiz, beş nokta yediye kadar falan düşer. Hani ben bir yere inat yapmıştım iki sene önce beş buçuğa kadar falan düşürdüm. Ama gerçekten çok düşük bir hız oluyor o zaman da. Yol bitmiyor. Şu an için altı yüz seksen kilometre ee, sabahtan beri yol almışız. Kullanmışım aracı. altı kilometre daha gideceğim ev için. E, Toplam araç kullanım saatim sekiz saat. yedi saat elli dakika, elli altı dakika. Varmamada bir altı dakika gösteriyor. Ortalama süratim seksen altı.
Yani tüketimler bu şekilde iki bin yirmi model bir Tiguan için. Bence gayet makul. Bu arada klima full çalıştı. Sabah dokuz buçuktan şu an akşam saat yediyi on geçiyor. Hala klima çalışıyor. Derecesi de üçüncü dördüncü seviyeye kadar çıkarttım. Bence tasarruflu bir araç. Yani almayı düşünenler varsa da öneririm. Saat yedi yirmi üç geçiyor. Şu an için, e, evimize vardık. Şükürler olsun. Kazasız belasız bir şekilde. Video izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. E, dediğim gibi eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum atarsanız sevinirim. Kalın sağlıcakla diyor.